Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bu çalışmamız sevdiğiniz kişinin sizden başkasına bakmamasını sağlayacak olan çalışmadır. Bu erkekler için de bayanlar için de geçerli. Bu çalışma karşınızdaki insanla evlilik yoluna gitmenizi sağlar. Adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi buraya yazın. Buraya da karşı tarafın adını, doğum tarihini ve anne ismini yazın. Ve daha sonra bu kağıdı evinizin etrafında bir yere toprağa gömün bir ay içinde olumlu sonuçlar çıkacaktır. Eğer ki ayrıntılı bir çalışma yapmak isterseniz de bana WhatsApp üzerine ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar ben Erkiment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem eşlerin arasındaki soğukluğu kaldırmak için olan bir işlemdir. Bu işlem kürme hap ve yazılır. Nefse devam eder ve fes hapla biter. Şimdi bu yapacağımız işlem kısa çaplı küçük bir işlemdir. Kısa sürede etki gösterebilecek olan bir işlem buraya adınızı, buraya doğum tarihinizi, buraya anne isminizi, buraya eşinizin adı, buraya doğum tarihi, buraya da annesinin ismi. Nokta koyduğum yerlere bilgileri yazıyorsunuz ve daha sonra bir telefoncudan ya da bilgisayardan çan, bu hazırladığımız kağıdın ekran görüntüsünü alıp çıktısını alalım. Evin etrafındaki herhangi bir yere gömelim, herhangi bir yere. Ee, aradan 20-25 gün geçtikten sonra etkilerini olumlu şekilde görecektir. dedi. Allah'a emanet Ayrıntılı bir bilgi almak isterseniz de bana WhatsApp attım ben, Altta numaralarım var. Orada ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar profesyonel şekilde yardımcı olmaya çalışıyorum. Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bugün kazdığımız videomuz ev içinde kayınvalidenizle veya kaynağınızda olan aranızdaki sorunun ortadan kalkması için yapılacak olan bir işlemdir. Şimdi nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi aynı zamanda e, kayınvalidenizin ya da kayın kaynağınızın adını, doğum tarihini ve anne ismini yazalım buraya. Yazdığımız kağıdı evin içinde herhangi bir yerde yüksek bir yer olması daha iyi olur. Saklayalım. 25-30 gün içinde ev içindeki huzursuzluklarınız tamamen ortadan kalkacaktır. Ayrıntılı profesyonel şekilde bilgi almak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.